Did Arcane Season two deliver on that?
Cevap barizce açık ama konumuz ne yazık ki bu değil. İstanbul'a gidiyoruz, o yüzden üstümüzü değişelim. Harika. Gelin benimle.
Oh my god. I'm gonna be sick. I'm gonna be sick. Hopefully I'm not gonna be sick. Please, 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 please.
bin iki yüz on beş euro. Oha. Şu şapka kırk beş euro. Ee, ayrıca Le Mans'ın e, şapkası da mevcut. Yani Airport'ta böyle. Arabaya bak. Of. Bu tarafta e, car rentleri var. Daha sonra yanında bir asker var. Oha. Ne acaba? Daha sonra dur bakayım chat. Şu anda ee, V A T refund'a gidiyorum. Ama bakalım refund alabilecek miyim? Permesso başvurum var çünkü o biraz sıkıntı burada Carrefour Express. Abi tax free yerine geldim. Adam yüzüme kapattı ya. Bayağı şurada yüzüme kapattı elimi. Ne yapacağım? <laughs> Dur bakalım. Öndeki iki eleman bayağı sesli konuşuyordu. Diğer öndeki şu anda işlemde olan insan <laughs> arkasını bir dönüp shut up yaptı böyle. Ondan ee, şey oğlum çok bağır şey dedim. O sıkıntı oldu ama Türk lirası. Abi gözükmüyor ki öyle. Hayır. Abi şu an önde bir kadın var. Yemin ederim Meloni'ye Meloni'den çok benziyor. Şu anda ee, security check'e gireceğiz. Bakalım.
Kapıdan gerçekleşecektir. Pegasus Airlines bin iki yüz.
Benim uçağım bu değil.
Arkadaşlar anlık olarak beklemedeyim. Hala uçağa binmedik. Muhtemelen biraz daha bekleyeceğiz. Her neyse. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, ben sadece küçükken uçmuştum işte bir iki üç yaşlarında falan Antalya'ya uçmuştum. Onun dışında ilk uçuşum Bologna, yani İtalya vizemi alıp Bolonya'ya uçmamdı. Yani hatırladığım ilk uçuş, öyle söyleyeyim. Ve o kadar keyif aldım ki uçaktan, hani bayıldım uçmaya. Yani hayatımın sonuna kadar uçmayı planlıyorum. Ve şu an ikinci uçuşum olacak. Çok, yani salak mısın diyebilirsiniz ama çok heyecanlıyım genel olarak. Mutluyuz abi. Mutlu olun bu hayatta arkadaşlar. Yani mutlu olacağınız şeyleri yapın. Hayatınızın kontrolünü eline alın. Emin olun salak bir şekilde hani imkansız olarak gözükse bile istediğiniz şey harbiden bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz beni anladınız. İşte edite alışmak istiyorum, edit işlerine, vlog editleri. En azından bir başlangıç olsun diye. Bir de keyfi, hani eşin dostun izleyeceği eee, bir vlog olsun şeklinde. İnsanlar merak ediyor çünkü ne yaptığımı. Eee, ama aklımda birkaç tane çok güzel içerik var. Eee, biraz daha sinematik bir video çekmek istiyorum. Birkaç video çekmek istiyorum. Bakalım olursa olacak. İstanbul'da da çekmek istediğim bir iki şey var. İnsanlarla, Emre kardeşimle, Zeynep'le, Meynep'le bakacağız. Bir de e, uçmayı hani inanılmaz beğenmemin sebeplerinden biri de şey oldu. Zaten e, o hafta bakın ben pazar günü uçtum yanlış hatırlamıyorsam Bolonya'ya. E, o haftanın pazar günü ve size şöyle söyleyeyim. Cuma gününe kadar eksik evrak teslimi yapmıştım şeyden sonra.
Bizim uçak başka yerde parklanıyor herhalde.
Neyse eksik evrak teslimi yapmıştım ve hani ön redin, ön redden dönmeyeceğime o kadar emindim ki bir noktada hani çok küçük bir inanç kalmıştı. Hani neredeyse vazgeçmek üzereydim ama bir şekilde oldu ve iki gün içinde Bolonya'ya uçtum abi. Hani uçarken böyle girdim, o kadar duygulanmıştım ki ağlıyorum falan böyle hani. Gözyaşı döküyorum anasını satayım. Hiç inanmıyordum olacağına. Öyle güzel bir anı oldu benim için. Uçmak o yüzden her zaman güzel bir şey olacak muhtemelen. Kötü bir kaza Allah korusun yaşamadığım sürece. Adam geldi ya adam. <laughs> Parasıyla yalnızlık zor be. <laughs> Wow.
Ünitesinden çıkartarak emniyete alınız. Ünitesinden çıkartarak emniyete alınız. Mevcutsa.
Abi yanlışlıkla <laughs> aktarmaya biniyordum az daha, dış hatlara giden, yani izin vermezler de. Oradaki eleman şey yaptı. Abi sağ olsun. Neyse geldim arkadaşlar. Merhabalar İstanbul. Özleştik sizinle. İstanbul. Ah lan. Çok karışık duygular içerisindeyim şu anda. Ee, asla üzgün değil. Ya üzgün aslında çünkü gelirken The Notebook izledim. <laughs> Ee, insanların arasında da ağlayamadığım için. Normalde hüngür hüngür ağlardım muhtemelen. Ee, neyse spoiler olmasın. Şu an çıkışa gidiyorum galiba. Bakayım. Bakın. Hatta size bakın. Oğlum niye kimse yok? Saat kaç? Saat algım çok kötü durumda şu anda. Saat algım yok. Ee, pasaport kontrolü, dış hatlar kontrolü, iç hatlar kontrolü. Oha dayı. Kimseler yok. Şurada insanlar var. Dur sorayım gidip. Abi yemin ederim çok garip. Burger var. Allah'ım. Allah'ım Burger King. <laughs> Dünyanın en büyük, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü havalimanında bir duty free patlatalım. İlk defa göreceğim eğer girebiliyorsam çünkü merak ediyorum. Ve daha ucuzsa aniden bir parfüm alabiliriz. Ne dediniz chat? Ama bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. İnsanlarla Türkçe konuşuyorum, çok garip. Allah belamı versin ki çok garip hissediyorum. İnsanlar Türk. Aa, aa. Bu ben. Bir şey diyeceğim. Benim üç aydır Bolonya'da yaşadığım şu an bana vuruyor. Çok abarttığımı düşünebilirsiniz ama <clears throat> yurt dışında okumuş veya okumakta olan insanlar ne dediğimi çok iyi anlayacak. İlk uçuşunuzda abi ağlayacağım. <laughs> Allah belamı versin ki ağlayacağım. Çok garip hissediyorum. Türkçe konuşuyor insanlar. Ben bayağı garip hissediyorum şu anda. Şöyle çevireyim de duty free'ye gitmeye çalışıyorum. Şurada ama. Ama ben de buradayım. Ama oraya nasıl geçiliyor? Sanırım soldan yol var ama dur bakalım. Arkadaşlar ben bir şey yaptım ya.
Bilindik bir parfüm almaya karar verdim. Çok hakim değilim. Zamanla alışacağız. Duty free'de kazık yani, ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Bir şey diyeceğim. Burada İngilizce mi konuşsam? Çok garip hissediyorum Türkçe konuşmak. Allah belamı versin, çok garip hissediyorum. İnsanlar anlıyor falan. Orada istediğimi söyleyebiliyordum abi. Böyle bir şey yok. Gerçekten garip bir his. Yani bunu sadece yaşayanlar bilir. Harbiden sadece yaşayanlar bilir. Çok garip bir his. Vallahi Türkiye'yi, ya İstanbul'u çok özledim. İstanbul'u o kadar çok özledim ki. Yemin ederim size burnumda tutuyor. Benim daha şey sık gelmem lazım. Mesela İstanbul'dan taşınmadan önce, yani Bolonya'ya eğitim için gitmeden önce hani bıkmıştım İstanbul'dan ama bir noktada tamamen perspektif mesela. Hoşunuza gitmeyen şeylerden kurtulunca nefret ettiğiniz bir şey, bir yer, herhangi bir şey, hani aniden crave'lediğiniz bir şey oluyor. Böyle çok garip bir olay. Şu ilerideki çocuk kardeşim galiba. Aynen. Kardeş, ah lan gördü. Ay anası, annem de orada. Canlarım, izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki video bu serinin devamı şeklinde olacak. Ee, henüz daha yeni ayak basabildim çünkü çok fazla footage'ım var. Hani çok çekmişim. Ee, ondan dolayı beklemede kalın. Çok yakında, yani muhtemelen bu hafta içinde atarım yeni videoyu. O zaman e, abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman diğer videonun teaserında görüşmek üzere. Hoşça kalın. İki dakika kaldı.